Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Klan Savaşı Ligi'nin 5. turundan savaşlarımıza devam ediyoruz. Hemen geçelim, rakibi tanıyalım. Rakip Suriye arkadaşlar. Bu mücadele liderlik savaşıydı. Lider konumdaydık ama rakiple aramızda çok bir fark yoktu. Onları yenmemiz gerekiyordu ve nitekim galip olarak ayrıldık. Liderliğimizi koruduk ve aradaki farkı da açmış olduk. Onları 34-30 gibi bir skorla yendik. Hız kesmeden savaşlara geçelim. 2 numaradan başlayalım arkadaşlar. Tarık abimizin klasik ordusu savaşa saat 2 yönünden kraliçe yürüyüşüyle başlıyor arkadaşlar. Rakip şampiyonu gördü. Hemen orada kraliçeye bir öfke ve kraliçe birim almaya devam ediyor arkadaşlar. Hemen üst tarafa bir bebek ve alt tarafa bir bebek atıldı arkadaşlar. Kraliçe şu an duvar arkasındaki savunma birimlerine vuruyor. Orada kraliçeye ikinci öfke de geldi arkadaşlar. Kraliçenin gittiği yöne bir atlama büyüsü. Saat 10 yönüne bir Pekka, 11 yönüne bir Pekka, Barbar Kral, arkasına iki cadı, kışlayı da saat 11 yönüne, saat 1 yönüne de ordunun geri kalanı kraliçeyi takip etmesi için. Rakip klan kalesinden cadı ve ejder çıkıyor arkadaşlar. Kraliçe atlamadan içeri girdi ama ordu atlamadan biraz daha geç gitti arkadaşlar. Kralın özelliği şimdi kullanıldı. Şampiyon da saat 1 yönünden bırakıldı ve aşağı doğru yöneldi arkadaşlar. Orada X yayına vuruyor. Özelliği de şimdi kullanıldı. Dışarıdaki topu da indirdi şövalye. Kraliçe belediye binasına vuruyor. Belediye binasına orada bir buz büyüsü. Kışladan çıkan biniciler de orduya katıldı arkadaşlar. Dış tarafta bir Pekka, bir cadı ve kral ilerleyişini sürdürüyor. İç tarafta şu an yeti ve biniciler birim almaya devam ediyor arkadaşlar. Kraliçe de belediye binasını düşürmüş oldu. Biniciler çoklu cehennemden dolayı eridi orada arkadaşlar. Ve şu an iki yeti, kraliçe, koruyucu iç tarafta ve dışarıda barbar kral, bir cadı arkadaşlar. Yetinin biri düştü. Biri de zıplamaya kurban gitti arkadaşlar. Şu an sadece iç tarafta kraliçe ve koruyucu kaldı. Dış tarafta da barbar kral, o da taktik avcı uçağın vuruşundan dolayı o da gitti ve dış tarafta şu an sadece bir büyücü ve bir cadı. Kraliçenin özelliği duruyor. Kraliçe orada taktik avcı uçağını düşürüyor.
Hemen özelliği kullanarak Barbar Kral alındı. Cadılar dışarıdan iskeletleriyle beraber depoları indirmeye devam ediyor. Ve iç tarafta kraliçe son savunma birimi olan Cehennem Kulesi'ni düşürerek dışarıdaki maden birimlerini aldı ve burası da bu şekilde üçlenmiş oldu. Hemen geçelim ikinci saldırımıza. İkinci saldırımız 5 numaraya yapılmış Kadir abimizden gelen bir saldırı. Binici madenci saldırısı arkadaşlar. Evet, saat 3 yönüne Barbar Kral bırakıldı. Ve saat 5 yönüne de bir balon bir bebek ejder arkadaşlar. Hemen orta noktaya bir duvar kırıcı, süper duvar kırıcıyla duvar kırıldı arkadaşlar. Barbar Kral şu an rakip şövalyeyi gördü. Kraliçe de duvarın kırıldığı yöne bırakıldı arkadaşlar. Saat 4 yönü. Barbar'ın özelliği kullanılarak rakip şampiyon düştü ve kraliçe yürüyüşü de başlanıldı arkadaşlar. Kırılan duvarın içerisine girdi. Rakip klan kalesinden ise bir tazı ve bir de buz golem çıktı arkadaşlar. İkinci süper duvar kırıcı bırakılarak çok güzel bir yeri kırdı arkadaşlar. <coughs> Oradan taktik avcı uçağına ulaşacaktır kraliçe. İlk girdiği karedeki tüm savunmaları düşürdü kraliçe ve şu an klan kalesine vurmaya başladı. Tazının patlamasına yakın hemen orada bir zehir büyüsü, hemen de bir minyon bırakıldı. Evet, rakip klan kalesi düştü. Saat 12 yönüne kışla bırakıldı arkadaşlar. Geri kalan ara noktaya da madenci ve biniciler salındı arkadaşlar. Şu an kraliçe taktik avcı uçağını düşürdü. Şampiyon bırakılmadı henüz. Belediye binasının oraya bir öfke büyüsü. Şampiyon da şimdi bırakıldı arkadaşlar. Kraliçe dışarıdan ilerleyişini sürdürüyor. Saat 5 yönünde. Evet, bina düştü arkadaşlar. Koruyucunun özelliği de şimdi kullanıldı. Kaya saçar ve kraliçenin olduğu bölgeye hemen bir öfke büyüsü ve bir de buz büyüsü arkadaşlar. Orada tabi şampiyon kasırga tuzağına yakalandı. Öfkenin etkisiyle kraliçe düştü arkadaşlar. Evet, şampiyon birim almaya devam ediyor. Kraliçe aşağı taraftan yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Evet, madenci sayısı azaldı. Saat 9 yönüne de bir büyücü bırakıldı. Elinde bir okçusu duruyor. Kraliçenin özelliği duruyor arkadaşlar. Okçu da yukarı bırakıldı ama topun menzilinde olduğu için öldü hemen.
Hızlı bir şekilde savunma birimleri alınıyor arkadaşlar. Kraliçenin özelliği de kullanıldı. Son bir cehennem kulesi orada madenci ve kraliçeyle düşüyor ve burası bu şekilde 3 olmuş oldu arkadaşlar. Geçelim bir sonraki saldırıya. Bir sonraki saldırımız 12 numara Murat abinin yapmış olduğu bir saldırı. Yeti cadı atıcı saldırısı arkadaşlar. Bakalım savaşa nasıl başlayacak? Evet, koruyucu yürüyüşüyle saat 3 yönünden savaşa başladı arkadaşlar. Bu düzende 3 cehennemde tekli ve onların olduğu taraftan savaşa başladı arkadaşlar. Koruyucuya yardımcı olabilmesi için bir büyücü atmıştı orada. Şu an koruyucu duvar arkasındaki savunma birimlerini de aldı. Tabi ön tarafa doğru ilerleyişini sürdürüyor. İki top şu an koruyucuya vuruyor arkadaşlar. Tekliye yakalanınca hemen koruyucuya bir öfke büyüsü, ardından bir buz büyüsü geldi tekliye cehenneme. İlk cehennem düştü arkadaşlar. Saat 6 yönünden bir Pekka, 2 cadı ve saat 5 yönünden bir buz golemi. Koruyucunun orduyu takip etmesi için birkaç asker koruyucunun menziline atıldı. Geri kalan askerler saat 5 yönünde buz golemin arkasına atıldı arkadaşlar. Süper kırıcıyla saat 5 yönündeki ilk duvar kırıldı. Girişte hızlıca bir öfke kullanıldı. Hemen koruyucunun özelliği de kullanıldı arkadaşlar. Kasırga tuzağı hemen ön tarafta çıkmış oldu. Zeppelin'de saat yine 6 yönünden bırakıldı belediye binasına doğru. Kralın özelliği şimdi kullanılmış oldu. Belediye binası hemen oradaki Zeppelin'deki yetiler sayesinde alındı. Peşinden taktik avcı uçağına vuruyor. Ordu saat 9 yönünde ilerleyişini sürdürüyor. İki cadı dışarıdan ilerleyişini sürdürüyor arkadaşlar. Kraliçenin özelliği duruyor ve onu da şimdi kullanmış oldu. Son ilk sayı da düştü. Evet, dışarıdaki cadılar da gerçekten yardımcı oluyor. İç taraftaki savunmalara da dışarıdan vuruyor arkadaşlar. İki yetenin kesesi dolu, bir yetinin kesesi boş. Hızlı bir şekilde yetiler savunmalara vurarak, kesesindeki yeticikler savunmaları alarak burası da bu şekilde üçlenmiş oldu.
İki cadının dışarıdan yaptığı temizlik gerçekten harikaydı. Ellerine sağlık diyoruz Murat abi. Geçelim bir sonraki savaşımıza. 13 numaraya yapılmış bir saldırı Recep abiden geliyor arkadaşlar. Evet, ring bir düzen ve tazı balon saldırısı arkadaşlar. Saat 9 yönünden 3 balon ve Yeti bırakılıyor arkadaşlar. Hemen klon büyüsü ve öfkeyle o taraftaki rakip kraliçe ve kaya saçar düşmüş oldu. Saat 3 yönüne de bir buz golem kral arkadaşlar. Peşinden kraliçe de bırakıldı. O bölgede de rakip şampiyon ve barbar kral var arkadaşlar. Bu arada klan kalesinden iki cadı bir ejder çıktı. Barbarın özelliği şimdi kullanıldı. Önce rakip barbar, peşinden rakip şövalye düştü. Burada klan kalesine zehir büyüsü de geldi arkadaşlar. Kraliçenin özelliği duruyor şu an. İki altarı da indirmiş oldu. Kraliçenin özelliği şimdi kullanıldı. Ve şampiyon da yine saat 3 yönünden bırakıldı. Direkt Kaya Saçar'a doğru. Bakalım Kaya Saçar'ı indirecek mi? Savaşa da saat 8, 7, 6 yönünden tazı balonla başladı arkadaşlar. Son Kaya Saçar'da rakip şampiyon bizim şampiyonumuz düşürdü. Evet, ilk noktaya taktik avcı uçağın olduğu tarafa bir hız büyüsü. Hemen oraya bir buz büyüsü de geldi. Şu an balonlar belediye binasına doğru ilerliyor. Hemen orada belediye binasına bir buz büyüsü geldi. Koruyucunun özelliği kullanıldı. Belediyenin üzerine yine bir hız büyüsü geldi. İkinci buz büyüsü de geldi arkadaşlar. Ve geri kalan balonları saat 1 ve 12 yönünden bıraktı. Alttaki balonlar tamamen üst tarafa doğru yöneldi ve savunma birimleri alınarak burası da bu şekilde üçlenmiş oldu. Minyonlar ve bebek ejder de temizliklerini yapıyor. Ellerine sağlık diyoruz Recep abi. Geçelim bir sonraki saldırıya.
Ve bu da bizim son saldırımız ve yine Esat abiden gelen bir üçlük. 5. turu da boş geçmiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Yeti binici saldırısı yine bilindik düzenlerden biri. Bu düzene de bu şekilde saldırabilirsiniz. Rakip kraliçe orta mevzide saat 9 yönüne bir buz golem ve geri kalan 5 yetiyi salıyor. Arkasına bir kışla ve kahramanlar bırakılıyor arkadaşlar. Rakip şövalye düşmüş durumda. Binanın ön tarafında bir kasırga tuzağı çıktı arkadaşlar. Rakip klan kalesinden de bir buz golemi ve bir tazı çıkıyor. Duvar kırılarak şu an Barbar Kral belediye binasına vurdu ve o da düştü arkadaşlar. İkinci ilk sayı da düşmüş oldu. Kışladan çıkan biniciler ilk sayılarını alıyor. Şu an üçüncü ilk sayını da aldı. Evet, savaşa saat 6 yönünden binicilerle başladı arkadaşlar. Hemen ilk kareye bir şifa büyüsü. Orada kaya saçar dondu. Kraliçeye iskelet büyüsü geldi arkadaşlar. Şu an biniciler merkezi noktada ilerleyişini sürdürüyor. Hemen orta noktaya yine bir şifa büyüsü geldi. Taktik avcı uçağı da şimdi düştü arkadaşlar. Son kareye biniciler girdi ve son karede de yine bir şifa atıldı. Şampiyonun özelliği duruyor. Onun da özelliği kullanarak tüm savunma birimleri düştü ve şu an geri kalan sadece temizlik. Burası da bu şekilde üçlenmiş oldu. Esat abiden gördüğümüz değişik kombinasyonlar ve bu 5. turu da boş geçmedi arkadaşlar. Eline sağlık diyoruz Esat abi. 5. turda da savaşımız bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın.